Kudüs sizin için ne ifade ediyor?
Ya Kudüs öncelikle ümmeti Müslümanların kalbi, benim de Kudüs kalbim. Ve gerçekten Kudüs asırlar boyu bir direnişin gerçekten bir sembolü halinde. Özellikle de Aksa Tufan, <laughs> özellikle de Aksa Tufanı ile beraber de sadece Müslümanlar açısından değil tüm dünya halklarının bir umudu olmaya başladı. Ve tüm dünya halklarına da bir direniş örnekliği gösteren müthiş bir direnişin sembolü diyebilirim Kudüs için.
Bugün tabii burada özel de bir gün için buradayız. Sırrı Kudüs Macerası filmi için buradayız. Fragmanı da izlediniz. Nasıl bir gün, nasıl bir film sizi bekliyor?
Ya açıkçası fragmanı bilerek izlemedim. Ben genelde böyle galalara gittiğimde çok fragmana bakmıyorum. Bugün de bilinçli olarak da izlemedim ve çok da heyecanlıyım. Ve şundan dolayı heyecanlıyım. Bizler uzun süre bu sektörde çok yer alamadık. Hem ümmetin derdini dile getiren, ümmetin yarasını, ümmetin heyecanını dile getiren filmlerin olması açısından bir heyecanlıyım. İkincisi de anladığım kadarıyla 7'den 70'e herkesin izleyebileceği ve heyecan duyacağı bir film. İnşallah o ümit ve heyecanla da geldik. İnşallah ümit ederiz ki Gazze'nin kurtuluşunun da bir filmi yakın zamanda olur diye de ümit ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu açıdan da hepinize.